Kirpiklerimin ucunda sert kışlardan kalma bir kar taşı var, görüyor musun? Dünya doruğundan indim buralarına. Biliyor musun, dizlerim titriyor hala. Dokun taş erisin, dokun bin dansa kalkışayım. Şu daldan mavi bir güvercin içimi kanatlansın. Sana büyüsün günlerin kalbinde sevginin mah yüzlüsü. Ümit etmenin mahcup çocuğu, buruk düşçü. Dudakların onu şeker öpsün, anlatabiliyor muyum? Sevişmek değil, hayır. O geçer. Bütün işvesiyle çarşıya çıksın. Hatırda kalış, avucuna ruh döktüğümüz tutuluş. Bak inceden yayılıyor hayat ayrıntı kokusu. Aşk ki bir naif kavgadır aslında. Kaçamayışla teyellenmiş iz ona. Gel portakal çiçeği karnavalına katılalım. Okuyalım yazılmamış şiiri. Bunu unut, beni unutma. Uzun yağmurlardan sonra yine gelirim. Aklımda gözlerindeki bulvarların saklı gülüşü, deli sağanak, alt üst oluş, gülüşünün ömre düşen imgesi bu. Kurumaz bakışlarındaki ıslanış, şakaklarında bırakmışsındır.